Bu komisyon inşallah bu defa seni geçirir.
Evet, yok yok bu sefer bitiyor. Hak tamam, bir şey yoktu daha.
Bu defa tamamdır.
Evet evet.
Hadi inşallah. Geriye alıp aynayı zaten hiç kaldırmamışsın ablacığım. Aşağıdaymış diğeri.
Kaldırayım mı?
Yok, aşağıda olsun ki alt kısmı görelim diye. Değil mi abla?
Tamam tamam.
Yavaş yavaş geri gelelim. O aynaya da bakalım abla. Bu aynaya da bakalım. Her ikisine de bakalım. Diğerine de bakalım. Nereye kadar geleceğiz?
Sarı bir çizgi var.
Tamam.
Niye sallanıyor?
Duralım.
Tamam.
Pedalları güzel. Geldik mi?
He. Evet.
Kaldıralım abla. Basılı tut.
Evet.
Yukarı ok işaretine basılı tut.
Evet.
Biraz daha. Şimdi biraz sağ yapalım. Tamamdır.
Evet.
Evet. yirmi beş metre yaptık mı?
Evet.
Beğendin mi kendini?
Evet.
Peki şimdi nasıl çıkacağız burada?
Şimdi gideriz.
Sinyal açmayacağız mı? Heh, sonra aynaya da bakacağız değil mi abla?
Evet.
Güzel.
Tamamdır. Sana da teşekkür ederim.
Seni çok seviyorlar. Tabii ben de seviyorum.
Senin sayende.
Devam et ablacığım. Şimdi Sevim ablamız arkadaşlar sınava girdi. Gayet güzel kullanıyordu. Ama gel gör ki bir talihsizlik yaşadı. Ee, bir yerde heyecana girdi. Ne oldu abla? Bir anlatır mısın?
Vallahi canım bilmiyorum yani. Rampada kaldım yani. Stop etti.
Rampada istop ettin.
Evet.
Diğerlerinin hepsini yaptın ama.
Evet.
Neler yapmıştın?
Dedim geleyim parka.
Hı.
Yani acil durma yaptı tamam dedi.
Hı hı.
E, rampadan indim.
Hı hı.
E, dönüşte çıktım.
Hı hı.
Rampanın yarısından dur dedi, durdum.
Bekleriz Aysun Hanım.
Evet durdum.
Hı.
Ondan sonra dedi kalkalım. Yani debriyajdan ayağımı kaldırdım. Gaza basıp stop etti.
İstop etti, kalkmadı.
Evet.
Ama kaputu falan her şeyi söyledin değil mi abla?
Sen. Hepsi hepsi hepsi.
Sana neler sordular kaputta?
Hepsi dedi. Yani kalem elime bıraktı dedi. Bu nedir dedim bu bu sigorta kutusudur dedi. Bu nedir dedim bu aküdür.
Ha. Ha.
Dedi bu nedir dedim bu e, e, fren yağı motorudur. Dedi bu nedir dedim bu yağ kutusudur. Bu nedir dedim bu e, radyo radyatör e, altta da var üstte de var kapağıdır.
Hı hı.
Dedi bu nedir dedim bu yağ çubuk kontrolüdür. Dedi bu nedir dedim bu motor motor dedi bu nedir dedi bu motor yağı kapağı kapağıdır.
Kırmızıda duralım ablacığım.
He.
Evet abla.
Dedi bu nedir dedi bu camsildir dedim bu nedir dedim bu havalandırma.
Peki başka ne sordu?
Başka arka teker tekme vur dedim. Tekme.
Tekme vurdun. Nasıl vurdun? Hızlı mı vurdun, yavaş mı?
<laughs> Yavaş vurdu işte tamamdır. Ondan sonra dedi arkaya. Dedim bu dedim bu kirkodur dedim bu ilk yardım çantasıdır bu e, e, Tüp, e, yangın tüpüdür.
Yangın tüpüdür.
He, başka işte tekel yoktu dedim, altta var.
Başka? Alttaki tekerin ismi ne?
Alttaki e, he?
Yedek lastik var ya.
Evet.
Çıkalım abla. Onun bir de ismini biliyor musun? Step ne? Sana sorarlarsa.
E, valla yok dedi, bir tane demir var kırmızı dedi, iradedir.
İrade mi?
He, dedi ben bunu bilmiyorum.
Allah Allah. Vallahi ablacığım on bir senelik hocam iradeyi ben de bilmiyorum.
Bu
Al ikiye abla.
vallahi dedim ben bunu bilmiyorum yani orada yoktu.
Evet.
Dedi bu iradedir. Kırmızı bir kırmızı bir demirdi.
İnşallah.
Öyle uzun diye.
Kırmızı bir demir.
Evet.
O şey olmasın abla, reflektör olmasın.
Vallahi bilmiyorum. Hafif küçük bir çanta var dedi, o ilk yardım çantası çantasıdır.
O neye benziyordu o çanta?
Çok makyaj çantası benziyor.
Makyaj. <laughs>
E vallahi keşke fotoğrafı çekeydim.
Sağ sinyalini aç ablacığım, L parka gireceğiz.
Ha.
Keşke deseydin bu bizim makyaj çantamızdır.
Vallahi işte odur yani.
Peki başka arkadan neler sordular? Burada duralım abla.
Yok bir şey sormadılar.
Başka sormadı da her şeyi söylemişsin.
Yok. Tamam dedi.
Evet.
Ha.
Peki ablacığım burada duralım. Heh. Durunca ne yapacağız?
Bu boşluğu alıyor.
Boşluğa alıyoruz.
Ha.
Güzel. Abla, şimdi burada bazı bayanlar var. Diyorlar ki biz araba sürmeye korkuyoruz. Sana bakınca cesaret alıyorlarmış. Biliyor musun?
Ha.
Onlara ne önerirsin?
Yani ha, gelsin öğrensinler ki yok yok.
Gelip sürsünler değil mi? Evet. Al biri ablacığım.
Gelsin öğrensinler.
Gelip öğrensinler. Çıkalım.
Araba var.
Sınavdan kalsak da yine öğreneceğiz değil mi?
Evet evet.